Bize emeği geçen, bizlere katılım gösteren tüm sanatçı arkadaşlarıma, basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Tabii bu gece organizasyonumuza büyük destek veren sevgili Yücel Muratoğlu'nu buraya alkışlarınızı almak istiyorum.
Kıymetli dostum Nedim Delibaş'ın organize ettiği sanatın, sanatçının, emeğin karşılığını aldığı, görüldüğü ve ödüllendirildiği bu gecede bizim de katkımız olduğu için hem şahsım adına hem de kurumum adına çok mutluyum.
Sayın Uğur Talayhan'ı davet ediyoruz alkışlarla. Yılın CEO'su oluyor kendisi.
Öncelikle Nedim'e teşekkür ediyorum. Böylesi güzel ve özel bir geceyi hazırladığı için. SwissOtel ailesi olarak her şeyin gönlünce olacağı 2023 diliyorum hepinize. Şimdiden iyi seneler.
Yılın iş adamı Şahin Kırbıyık. Malatya Sayın Belediye Başkanımızı sahneye davet edelim. Alkışlarınızla.
Ev sahipliğimizi yapan SwissOtelleri Genel Müdürümüze, bu organizasyonu yapan Nedim Bey'e ve bu organizasyona katılan sanat dünyasının, iş dünyasının, basın dünyasının ve eğitim dünyasının değerli hazurunu hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyor ve iyi akşamlar diliyorum.
Kocaman alkışlarınızla yılın rap sanatçısı Sefo ve yılın rap şarkısı Isabel.
Sefo, işte bu ödülü bu sene en çok hak eden sanatçı. Sefo! Bu ödülü İran'daki ve Türkiye'deki Türk kadınlarına, özgür Türk kadınlarına ithaf ediyorum.
Ve bu ödülümü benim biricik ve büyük aşkım Kemal Yıldız için alıyorum.
Zor günlerden geçiyoruz. O zor günlerde işi doğru yapmaya çalışmak ve bunun ödüllendirilmesi gerçekten çok hoş. Çok teşekkürler. Haberin merkezinden iyi akşamlar.
Ben bu ödülü yakın zamanda turneye giderken trafik kazasında hayatını kaybeden tüm tiyatrocu arkadaşlarım ve emekçi tiyatrocular adına almak istiyorum.
Dünyayı güzelleştirmek için, barış içinde yaşamak için var olmaya, devam etmeye, sanatla bir olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun efendim.
Bir öğretmendim ben ama şimdi fantezi ödülü alıyorum yani şarkı olarak, bir sanatçı olarak. Çok ilginç bir hayat bu.
10. yıl özel organizasyonumuz çok büyük bir organizasyonla Dubai'de yapmak istiyoruz ve bununla ilgili de bütün adımlarımızı attık. Teşekkürler diyorum. Mutlu akşamlar.